Bu videoda da yine hadislerin arka planına bakmaya devam edeceğiz. Önceki videolarda da bazı hadislerin arka planına bakmış ve arka planında Yahudi sözlü geleneğinin yani Talmud'un olduğunu görmüştük. Bunlar ise bildiğiniz gibi vahiy olmayan ürünler, Rabbilere ait bir takım sözlerden oluşuyordu. Hadisler bize öyle aktarılıyor ki sanki peygamber çok daha yeni bir şeyler söylemiş, yeni bir öğretiler getirmiş, bunlar üstelik ilahi. İlginç şekilde biz bunları biraz irdelediğimizde, dikkat ettiğimizde görüyoruz ki bunun arka planında Yahudi sözlü geleneği var ve üstelik onlar gibi bize vahiy olarak bunlar lanse ediliyor. Bildiğiniz gibi Kur'an Yahudi sözlü geleneğini tenkit eder, mahkum eder, eleştirir. Yani bir takım şeyler yazıyorlar Rabbiler ve bu Allah katındandır diyerek Yahudi halkına, ulusuna sunuyorlar. Buna sözlü Tevrat diyorlar ve ilahi kabul ediyorlar. Aynı bilgiler, aynı öğretiler oradan İslam'a geçiyor. Rivayetler yine e, bu kez İslam adı altında peygambere isnat ediliyor. Ve yine bu kez İslam içerisinde bize bunlar vahiy diye yutturulmaya çalışılıyor. Aynı plan burada bu kez yapılmaya başlanıyor. Yani İslamiyet içerisinde. Bunların yine bir kısmına göz atacağız. Mesela bildiğiniz gibi geleneksel İslam içerisinde ayakta hacet görmek kötülenir. Yani peygamber ayakta ihtiyacınızı görmeyin, tuvalet ihtiyacınızı görmeyin, oturarak görün dediğini dediği söylenir. Veya sol elle tuvalette temizliğin yapıl, yapılması gerektiğini, sağ elle yapılmaması gerektiği söylenir. Veya bir takım hadislere baktığımızda biz görüyoruz ki e, tuvalet yani hacet giderilirken, tuvalet ihtiyacı giderilirken kıble istikametine dönülmemesi gerektiği söylenir. Bunlar peki yeni şeyler mi, orijinal şeyler mi? Yani bunun sebebi zaten ilginç bir şey. Niye? Belli değil. Peki nereden kaynaklanıyor? Bakın biz baktığımızda aynı şekilde, aynı uygulamalarla bu Rabbilerin sözlerinde, Talmudların bu sözlü geleneklerinde görüyoruz. Rabbi Akiba'yı Rabbi Yeşu'dan aktararak söylüyor. İşte diyor onu izledim diyor. Şöyle yapılması gerektiğini gördüm. Nedir bunlar? İşte doğu ve batıya değil kuzeye ve güneye dönülmesi gerekir. Çünkü nedir? Kudüs'e dönmemek için doğu ve batı, yani önünü ve arkanı da dönmemen lazım. Bu aynı şekilde İslam içerisinde de böyledir. Kabe istikametinin ne önü ne arkanı dönmemen gerekir. Bir diğeri de ayakta değil oturarak hacet yapılması gerektiği. Bakın bunlar Talmud'dan aktardığım şeyler. E biz İslam içerisinde de görüyoruz ayakta değil oturarak. Fakat ilginç şekilde İslam içerisinde peygamberin ayakta bevlettiğini söyleyen hadisler de var. Ve bir diğeri de sağ el yerine sol elle temizlenilmelidir diyor Talmud. Aynı şekilde bunu yine İslam içerisinde de görüyoruz. Bunlar e, Babil Talmud'u Berakot altmış iki A'da var ve Rabbi Yeşu'dan naklederek Rabbi Akiva aktarır bunu.
Burada dikkat etmemiz gereken şey sol elin kötülendiğine yönelik bir bilginin de biz İslam içerisinde söylendiğini görüyoruz. Dikkat edin, yani Yahudi hahamlar sol elle temizlenilmesi gerekiyor. Niye? Çünkü sol el kötüdür. Peki Talmud bunu neye bağlıyor? Mesela sol eli yine kötüleyerek bir şey aktarıyor Talmud. Diyor ki bilgi adamın anlayışı, idraki sağ elindedir. Ahmakınki sol elindedir diyor. Yine Berakot altmış bir A'da var bu. Dolayısıyla sağ el kutsanıyor, sol el kötüleniyor. İslam içerisinde de var. Fakat Talmud bunu şuna bağlıyor. Tevrat sağ elle verilmiştir diyor. Yani sağ elin kutsallığı oradan geliyor, sol el kötüleniyor. Peki İslam içerisinde hadislere baktığımızda ne diyor? İslam içerisinde de hadislerde ki çünkü şeytan sol elle yer. Siz sağ elle yiyin. Ve sol el şeytan eli olduğu için onunla da hacet gideriliyor. Yani temizliği onunla yapıyorsun tuvalette. İki aynı şey iki farklı nedenlerle söyleniyor. Dolayısıyla biz bunların hepsini Yahudilik içerisinde görüyoruz. Bakın nereden? Rabbi Akiva'nın Rabbi Yeşu'dan nakletmesiyle, onu izlemesiyle edinen şeyler. Peki hadislerde ne var? Hadislerde de peygamberi izlemiş ve nakletmişler. Aynı şeyler. Yani ya bir şey aktarılırken hiç olmasa orijinal olur değil mi? Yani bir bilgi, yani başka kelime mi yok, başka cümle mi yok, aynı cümlelerle aktarıyorsun. Dolayısıyla bu diğer dinden bu dine aparılma, bu dine kopyalanma olan şeyler olduğunun da bir göstergesidir. Bir başka hadise bakalım. Mesela Deylemi'de geçen bir hadiste diyor ki saç ve tırnağınızı toprağa gömün, büyücüler onlarla sihir yapmasın denir. Şimdi aynı şeye bakıyoruz biz. Talmud'a bakalım. Talmud ne diyor tırnakla ilgili? Talmud'da diyor ki kesilen tırnağı toprağa gömen salih sayılır. İki bilgide de toprağa gömülen, gömülmesi gereken tırnaktır. Yani tırnağı toprağa gömün. Ne var ki birisi yine bunu büyüye bağlamış. Hadislere baktığımızda işte sihir yapmasınlar diye bir şarta bağlamış. Fakat Talmud, Talmud'a baktığımızda Talmud bunu hamile bir kadının düşük yapmamasına bağlamış. Neden? İşte tırnak eğer toprağa gömülmezse yerde olur. Hamile bir kadın da ona basmamak için üzerinden atlar ve düşük yapar bu vesileyle. <clears throat> Bir başka bilinen hadise bakalım. Böyle meşhur bir hadistir. Kıyamet kopacağı zaman bile, bakın buradaki kelimelere dikkat edin, ifade biçimine. Birinizin elinde fidan varsa onu kıyamet kopmadan dikebiliyorsa diksin. Birinizin elinde fidan varsa kıyamet kopmadan dikebiliyorsa diksin. Kıyamet kopacağı zaman.
Ağaç dikilmesini öven bir söz. Şimdi geçelim biz Yahudiliğe. Yahudilikte ne demişler? Orada da denmiş ki, şimdi bu Avot de Rabbi Natan'a ait bir risalede geçiyor. Biri size Mesih işte burada diyorsa ve elinizde bir fidan varsa, hadiste neydi? Elinde bir fidan varsa, elinizdeki fidanı dikip sonra gidin Mesih'i selamlayın. Yani burada da yine olay kıyametle ilişkilendirilmiş. Çünkü Mesih'in gelişi var. Mesih kıyametle ilişkili bir durumdur. Kıyamet yakın vakitte gelir. Hadiste de kıyametle ilişkili olarak bu olay anlatılıyor. Yahu başka cümle mi kalmadı? Başka bağlam mı kalmadı? Başka konu mu kalmadı? Başka ifade biçimi mi kalmadı ağaç dikilmesini övecek sözler söylemenin? Yani <laughs> çok açık aşikar bir şekilde bir kopyalama olduğunu görüyoruz. Fakat bunu tabii yaparken kısmi değişiklikler yapmışlar. Ve İslam adı altında işte peygambere isnat edip İslamileştirmişler yani olayı ve aktarmışlar. Bir diğer hadise bakalım. Orada da şimdi bildiğiniz gibi İslam içerisinde uzuvlar üç kez yıkanır. Bu abdest uygulamasında olsun, işte gusül abdestinde falan olsun. Gusül abdestinde sağa üç kez, sola üç kez vesaire şeyler anlatılır. Abdestte biliyorsunuzdur zaten. Abdest alırken e, her uzuv yine üç kez yıkanır. Yüze üç kez, ağza üç kez, buruna üç kez filan bir üç kuralı var ilginç şekilde. Hani Hristiyanlık olsa anlayacağız ki teslise vurgu var, üçleme filan ona bir herhalde gönderme yapılıyor diye. Ama ilginç şekilde bu İslam içerisinde vardır. Fakat biz Kur'an'a baktığımızda Kur'an'ın bu, bu tür sayılarla filan bir şeyi yoktur, derdi yoktur. Ağzını yıka, burnunu yıka ya da yüzünü yıka filan çok basit cümleler kurar. Kolunu dirseğine kadar yıka. Fakat İslam'a bakıyoruz, bir üç kuralı var, ilginç. Yahudiliğe bakıyoruz. Hristiyanlıkta ilginç şekilde bu üç şeyi de yok. Adamlar o kadar teslise inandığı halde üç, üçle ilgili bir olayları da yok. Yahudiliğe bakıyoruz. Yahudilik içerisinde de Netilat Yadayim denen bu e, el yıkama mevzusu vardır. Bu e, sabah uyandığımızda işte elin yıkanması gerektiğini bildiren hadis, e, bir sözlü gelenek vardır Yahudilik içerisinde. Veya ibadet öncesi yıkanılması gereken yerler vardır. İşte eller, ayaklar vesaire. Bunlarla ilgili de Talmud der ki bu Natilat Yadayim yapılırken uzuvlara üç kez su dökülmesi gerekir. Şimdi bu uygulama görüyoruz ki buradan geliyor. Üç kez su dökülmesi lazım. Bir diğer hadise de bakalım ve bitirelim olayı. Bir diğer hadis de kadınlarla ilgilidir. Kadınları aşağılayan, bu hayvanlarla bir arada tutan hadistir. Şimdi hakkını verelim. Bu hadis e, İslam hadis kaynaklarında Ayşe tarafından eleştirilmiştir. Onlar da rivayetler içerisinde var. İşte uğursuzluk neydedir? Üç şeydedir. Kadın da evde veya namaz kılan birinin önünden eşek, domuz ve kadın geçerse bozulur namazı. Bir diğer rivayette kara köpek, eşek ve kadın geçerse şeklindedir. Bir diğerinde İşte hayızlı kadın ve köpek geçerse şeklindedir. Fakat buna rağmen Ayşe anamız bu hadis söylenirken siz bizi hayvanlarla bir arada sıraladınız, hayvanlarla bir gördünüz, böyle bir şey yoktur diye itiraz eder. Fakat yine de böyle bir hadis var rivayet kaynaklarında, bu dolanıyor. Nereden kaynaklanıyor diye yine Yahudilik içerisine baktığımızda yine biz bunu Talmud'da görürüz. Talmud'da der ki üç şey vardır ki yürüyen iki kişi aralarından geçmesine izin vermemelidir bunların. Nelermiş? Köpek, hurma ağacı ve kadın. Bazıları, Talmud Rabbilerinden bazıları buna domuzu da ekliyorlar. Şimdi işin tuhaflığına baksanıza, bizdeki rivayetlerin çeşitliliği de aynı. Yani bizde de mesela İslami kaynaklarda köpek, eşek, kadın diyen var. Bazıları buna işte domuzu eklemişler, eşek, domuz, kadın diyen var. Aynı ilginçlikte Talmud içerisinde de var. Orada da hurma ağacı, kadın ve eşek demişler, köpek demişler. Ha, bazıları buna domuzu da eklemişler. Ne, ne kadar aynı. Çeşitlilik de aynı. İki tane farklı şey var. Domuzu bazıları eklemiş, bazıları eklememiş. Bizdeki İslami kaynaklarda da rivayetlere baktığımızda kimisinde domuz var, kimisinde yok. Yani çok ilginç. Demek ki bunu aktaran, kopyalayanlar bazı Rabbilerin görüşlerini o domuz diyenlerinkini de aktarmışlar. Bazıları onları aktarmamışlar. Yani şimdi görebiliyor musunuz ne kadar ilginç bir şekilde <clears throat> birçok rivayetin kaynağının Yahudi rivayetleri olduğunu. Ve bunlar dediğim gibi üstelik vahiy eseri değiller bunlar. Rabbilerin, hahamların kendi fikirleri ve görüşleri bunlar. Onlar bu tarafa geçmiş. Şimdi sen bir taraftan adamlara siz kitaplarınızı bozdunuz, tahrif ettiniz. İşte Yahudi hahamlar bunları bozdu üstelik de. Ve ondan sonra senin sözlü rivayetlerinde, geleneğinde o Rabbilerden o kakaladığın, işte bunlar tahrifçi dediğin, onları lanetlediğin adamlardan bir takım rivayetler olsun. Onları da peygamber adıyla servis et ortalığa. Yani nereden baksan elinde kalacak şeyler. Ya bu, bu tür hadisler, bu tür rivayetler alabildiğine çok. Yani çıkarsam daha bir sürü çıkarabilirim bu tür rivayetleri. Hadislerin Yahudi kaynakları, hatta bazılarında Hristiyan kaynaklardan da e, İslam'a geçen bir tür birçok rivayetler var. Bunlar tabi hadis adı altında peygambere isnat edilmiş. Ama herhalde bu kadar yeterlidir. Anlayacak olanlar anlarlar. Bunlar geçtiğinde tabi bunlar maalesef bizim hadisçi sünnetçi arkadaşlar bu hadisleri peygamber söyledi diye düşünüp onunla zevkleniyorlar. Ondan haz alıyorlar. Bak ne güzel söz söylemiş diye. İyi de ulan zaten öncesinde Rabbiler söylemiş, hahamlar söylemiş zaten. Aynı cümlelerle, aynı ifade biçimleriyle. Sen orada onlara söylemediğini bırakmıyorsun. Burada aynı sözü peygamber söyledi diye haz alıyorsun ondan. Yok öyle bir şey. Ya daha önceki şeylerden kopyalanmış bir takım bilgiler. Esas olan vahiydir.
Biz bizler vahiyden sorumluyuz. Diğer bilgiler eyvallah. Onları elbette bakarız, okuruz, istifade ederiz. Bazı bilgiler edinmemizi sağlar ama biz onlardan sorumlu değiliz. Bizim için herhangi bir önem taşımıyor o anlamda. Rabbiler bunu Allah katındandır diyerek yutturdular Yahudilere ve bozdular dinlerini. Aynı şey bugün İslam içerisinde yapılıyor ve yine aynı şeytani oyunla bunlar Allah katındandır denerek hadisler yutturulmaya çalışılıyor. Peki o halde görüşmek üzere bir sonraki videoda. Şimdilik selamlar.